Yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Kerem var. Skywars oynuyoruz. Bildiğiniz gibi bir şey savaşları, ada savaşları.
Tamam.
Bir videoyu hallettik. Kerem biraz doldu ya. Hop hop. Neredesin, ben seni göremiyorum. Baksana. Gör, gördüm gibi arkana falan bak, önüne falan bak.
Dur.
Ben aşağı ineceğim daha şimdi.
Ben de indim aşağı. Abo, elmas kılınç.
Ben de yok mu?
Arkadaşlar. Şimdi böyle.
Ne zannettin sen bizi?
Şöyle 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 aldım.
Kerem sen ceket var mı sende?
Ben de şey de var.
Gel, gel buraya.
Oğlum ben seni görebiliyorum burada.
Bekle, ben daha yeni çıkacağım.
Bekle ben ceket alayım sana.
Aa, gördüm galiba. Arkaya doğru hareket yaptı biri. Bak bak bak.
Dur bakayım.
Öbür arkaya da bak. Çünkü hareket yaptı biri.
Aa aynen oradasın.
Hadi gel. Dur, dur bekle, ben geleceğim. Sen düşüyorsun düşüyorsun.
Benim otuz iki bloğum var kanka.
Ya bekle ya, ben daha iyi şey yapıyorum adarda. Bekle kanka, sen korumayı yap, adam geliyorum diye. Hadi.
Dur. Aa burada da blok yok ya.
Lan yapsana korumayı, niye bekliyorsun? Tamam bende var, ben geliyorum.
Dolarım ha kanka saldırana. Kanka solla gel solla.
Ağacın oraya geliyorum.
Sağla sağla. Heh.
Görüyor musun da? <laughs> Görüyorum. Hop bitti bile.
Al kanka.
Ne var? Hani.
Attım bak arkanda.
Daha yok mu? İyi şey.
Arkanda.
Tamam işte, daha kafalık yok mu iyi?
Ee, var.
A iron kafalık varsa uuu at bakayım. Bir iron sete imza atak.
Al.
Kanka ben ortaya doğru yardırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şöyle şöyle atak. Gel, ben yapıyorum yolu.
Bende o ki otuz iki tane var.
Var mı? At onları bana.
Tamam.
Gel sen de çık. Al, atıyorum biraz. Ya video sonlandırırsak olmaz ki. Tamam başladık bile, iyi gidiyor video.
Son oynat.
Tamam. O zaman ben biraz devam edeyim. Çünkü ben şey...
Ne ben ben aç değilim. Ben orada da yemedim, evde de. Ben video devam ediyorum Kerem ama atmayacağım. Çünkü bir, bir videoya durdurursam ölür giderim. Az daha şöyle mütek.
Geldim anne. Efendim?
Kerem geçtim ortaya. Sen, sen hiç bu magmanın ortasına geldin mi hiç?
Kaan yine tahterevalli zıplar.
Ben gelmeyeceğim.
Sen de zıplıyorsun. Ben geliyorum böyle atlıyorum atlıyor atlıyor atlıyor.
Lan Kerem bir gel. Kerem. Kerem bir gel. Nereye gidiyorsunuz lan, olmaz ki. Ke- Kerem bir gel. Parka falan mı gideceksiniz ne zaman? Ya video çekeceğiz. Ne olacak?
Şaka yaptım o.
Ortaya geldim bak. Sen hiç ortaya geldin mi magmanın?
Geldim. Çok güzel magmanın ortası. Bir sürü chest var hem.
Lav falan. Şöyle bir çıkak az daha. Birisi geldiyse Allah'a sikerim.
Herif gelirse dalarsın zaten. Magma burası.
Şunun altına bir indim mi ne oluyor? Lav var altında. Hani biliyor musun?
Aynen de.
Bekle.
E, diamond da çıkıyor.
Oho dört kişi. Biriyle tim tim olayım mı?
Olur.
Nastagues. Nastagues team.
Ha otuz F P S çekiyor kanka, iyi.
Hani?
Sen, seninki çekmiyor.
O lan on F P S falan çekse de iyi lan değil mi?
Aynen.
Altında lav yokmuş. İneyim. Değil mi Kerem?
Oğlum diamond var onun altında.
Lav da var değil mi?
Galiba, bilmiyorum. İn aşağı.
Emerald var, Emerald. Ne diamond'ı? Bekle.
Bak ben bu kaslara bak.
Ya bana şey lazım.
Aşk lazım, aşk lazım.
O değil. Ka cobblestone lazım bir de.
He. Geliyorum. Murat Han yürü.
Ya ben aç değilim. Uhu, burası süper bir yer. Adamlar seni hiç bulamazlar. Sü süperin de harikası bir yer bura.
Aa, şöyle feneri de koyayım. Bir can. Koy bakayım. Oh. Adamın bir canım. Nerede? Hani adam gelmiyor. O çarpılacak orada. Yallah korkak. Gelmezsen ha ha ha. Ha, aldım şunu da. Diamond alam diyeceğim. Almayacağım. Çünkü şöyle bir kıram. Gel amına gel. Kazandım! Yuppi! Şöyle bir G G puan versin bize. Points.